Ay, nerede kaldı acaba? Hmm. Ah, Barbie işte geldim. Dediğin gibi laptopu da getirdim. Ee, sorun nedir? Hmm, haftaya Ken'in doğum günü Nicole. Ee, birlikte hediye bakarız diye düşünmüştüm. Tabii ki. Hemen bakalım. Aa bak Barbie. Bu tamir seti bence çok güzel. Ne dersin? Yok yok olmaz. Ken ne zaman bir şeyi tamir etse daha kötü hale getiriyor. Peki o zaman biz de başka bir şey bakarız. Aa Barbie baksana. Yeni bir bilgisayar oyunu çıkmış. Hmm, belki öyle bir hediye hoşuna gider. Yok yok o zaman bilgisayarın başından hiç kalkmaz. Bana da zaman ayırmaz. Olmaz. Buna ne dersin? Aa evet evet e, bu çok güzel.
Barbie, beni nereye götürüyorsun?
Şimdi gözlerini açabilirsin. Doğum günün kutlu olsun Ken.
Vay! İnanamıyorum Barbie. Bana langırt mı aldın gerçekten? Harika bir hediye.
Nicole teşekkür ederim. İyi ki bu hediyeyi seçmişiz. Çok beğendi. Çok sevindim buna. Erkekler genelde langırt oynamayı çok sever.
Kanka, Barbie sana gerçekten harika bir hediye almış. Evet, bununla çok eğleneceğiz.